Gençler birbirlerini görmüşler, <laughs> beğenmişler, karar vermişler, evlenecekler.
Geçmişin önünde boynumuzu bükmeyelim Hatice. Güzel şeyler düşünelim ki önümüz aydınlık olsun.
Hacı kayfeleri hazır et.
Haydi.
Tahrik edeyim, beni tahrik. Seyran!
İki aile içinde hayırlı uğurlu olsun. Mübarek olsun efendim.
İnanılmaz bir Yalı Çapkını bölümünü daha geride bıraktık. altmış üçüncü bölümde seyircileri inanılmaz şeyler bekliyor. Dizinin yeni bölümünde Halis Korhan Kazım'ın ayağına giderek Hattuç halayı isteyecektir. Kazım her ne kadar Korhanlara düşman olsa da halasını Halis Ağa'ya verecektir. Bu vesileyle aradaki husumet sona erecektir. Fakat Akın Korhanlar büyük bir düşman olduğu için Kazım'ı sürekli dolduruşa getirerek dayısının intikamını almak isteyecektir. Çok yakında Ferit ve Halis Ağa'ya büyük oyunlar kurulacak. Öte yandan Suna da Seyran'ı deliler gibi kıskanıp onun üzerinde oyunlar oynayacaktır. Yeni bölüm bol kıskançlıklarla geçecek. Videoyu beğenip aramıza katılmayı unutmayın. Daha fazla analiz videosuyla bizlerle olabilirsiniz.